Bırak gam kederi divane gönlüm, Yüce dağdan duman çekilir bir gün. Çapa vurulmadık şu topraklara, İlkbaharda tohum ekilir bir gün. Selam arkadaşlar. Mustafa Sürek'in saçma videolarına hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Mustafa Sürek kardeşiniz bomba gibi videolara devam ediyor. Çalışıyoruz. Bugün tek başıma çalışıyorum. Oldukça yoğun otel. Şu anda inşaat halinde, tadilat halinde, bitmek üzere. İnşallah Mayıs ayına yetiştireceğiz. Antalya'da bütün oteller, büyük oteller hemen hemen bu sene birçoğu tadilata girmiş durumda. Küçük otellere zaten bir boya sıva yapsan yeterli. Büyük otellerin birçoğu tadilat halinde ve Mayıs'a yetiştirmeye çalışıyorlar. Bayrama yetişir mi yetişmez mi bilmiyoruz. Tabii ki turizmciler yerli misafirlere pek <laughs> az yatırım yapıyorlar. Şimdi safları genişletmeyelim. Yerli misafire değil de daha çok yabancı misafirlere yatırım yaptıkları için kendilerince haklı sebepleri var. Neyse. İnşallah bayramda da bizim yerli turistimiz, halkımız, vatandaşımız buralara gelir. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Nizina'yı, yani bilmiyorum. Herhangi bir konusu yok bugünkü videomuzun. Böyle selam kelam edeceğiz. Kafamda bir sürü soru var. Soru da hazırlamıştım. Belki bundan sonraki videoyu çekebiliriz. Hem vaktim yok hem de zamanım yok. Gerçekten yoğunum. Hani diyeceksiniz ki video çekmeye vakit yok mu? Yok gerçekten. Böyle arada derede video çekiyoruz. Tabii selam kelamı da özledik. Yurt dışına gitmeyi de özledik ama sürprizlerim olabilir her an sezon içinde. Evet sevgili arkadaşlar, tabii oldukça fazla soru geliyor. Yani Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun oldukça fazla soru var. Bu sorulara dediğim gibi yakında bir video çekeceğim. Yalnız aralarında çok belli sorular var. Onlar mesela bu videoda onlarla ilgili konuşabiliriz. Daha çok şikayet anlamında. Arkadaşlarımız diyor ki iş görüşmesine gidiyoruz otellere. Yani benim videoyu izleyip otelde çalışmak isteyen çok fazla arkadaş var. İş görüşmesine gittiğimizde tecrüben var mı diye soruyorlar. Bizler de abicim tecrübemiz yok falan deyip çıkıyoruz. Böyle oluyor genelde. Ya adam Çorum'dan gelmiş, atıyorum işte Kastamonu'dan gelmiş, Sinop'tan gelmiş ya da İstanbul'dan çıkmış gelmiş. Benim videoları izlemiş. Antalya daha önce gelmemiş, turizmde çalışmamış, otelde bir tecrübesi yok. Ne bileyim, güvenlik kimlik kartını almış, Kuyumcu kentte güvenlik olarak çalışmış atıyorum veya bir tekstil sanayinde. Otel tecrübesi, otelde bir güvenlik olarak, can kurtaran olarak çalışmamış. Buraya geldiğinde de bakıyorlar C V'sine. İşte beş yıl orada çalışmış, üç yıl sitede güvenlik olarak çalışmış. Veya can kurtaran kimliğini almış.
Spor salonlarında çalışmış. Abi senin tecrüben yok diye gönderiyorlar kibarca. Bunlarla ilgili tabii oldukça fazla şikayet var. Ben de buradan <laughs> videoya başlamadan önce bu arkadaşlarımızı geri çeviren beyinsizlere diyorum ki o küçücük beyninizle bu insanlara geri çevirmeyin, yardımcı olun. Gerizekalı insanlar. Departman ismi söylemiyorum. Tecrüben var mı? Yok. O zaman seni kabul edemeyeceğiz. Yaş kaç? kırk üç. Biz kırk yaşından altı arkadaşları değerlendiriyoruz. kırk yaş üstü arkadaşları değerlendirmiyoruz. Ee, steward olarak çalışayım. Ee, şu ana alımlarımız yok. E, bahçede çalışayım. Kadro elemanımız yeterince fazla. <laughs> Ya biz şimdi seksen beş milyon nüfuslu bir ülkeyiz. Turistiyle, Suriyelisiyle, Afganıyla yok bilmem Ruslarıyla beraber Ukraynalı yüz milyon boğazı besliyoruz. Koca bir ülke gerçekten. İşsizi var, işsizi var, okumuşu var. Ondan sonra cema işte baba mesleğini yürüten var. İlk defa kimlik almış. İlk defa meslek sahibi olmak isteyen belediyenin kurslarına gitmiş. Bay baya bir sürü insan var. Ya bunlara böyle şey sorulur mu abi? Siz gerizekalı falan mısınız acaba? He? Bu insanlar ne yapacak? İşsiz, güçsüz, parasız, pulsuz. He? Adam yirmi yaşına gelmiş, otuz yaşına gelmiş. Kendince bir şekilde meslek sahibi olamamış. Yani meslek sahibi derken okuluna gitmiş, gidememiş. Sanayide kaportacı adam. Ha şimdi işin var mı? Tecrüben var mı? Yok aman koyayım. Ne yapacaksın? Senin, size, bize, hepimize bunu diyen beyinsizler bizlerden, sizlerden beş altı sene önce sektöre gelmiş hasbelkader. Kendince yer edinmiş, tecrübe edinmiş. Kendi kafasında böyle kurguluyor. Onun için gelen adamların da kendisi gibi böyle bilgili, donanımlı. Kendi de öyle bir şey yok da. Şu tecrübe yoksa çalıştırmıyoruz. kırk beş yaşındaki güvenlikçi arkadaşları üzgünüm geri çevirmek zorundayız. Oğlum yavşak, hem şikayet ediyorsunuz gelenler on beş gün çalışıyor gidiyor diye. Gençleri şikayet ediyor. E gider tabii. Adam lojmanı beğenmiyor, yemeği beğenmiyor. Lojmanlar berbat zaten çoğunlukla, vasatın üstü. Mikser çıkıyor da ona bakıyorum bir taraftan, gözüm kamerada. Ya tabii gitmese daha iyi olur. Beğenmiyor. Ya şef müdür bir laf diyor. Adam canı sıkılıyor. Basıyor gidiyor. E şimdi tecrübeli adam evi geçindiriyor. Çoluğu çocuğu var veya işinden ayrılmış, nafaka veriyor. Sorumlulukları var. Lojmancı değil ama Antalya'dan servise gelip gidiyor. Yani adam fatura ödüyor, kira ödüyor. Adam sezonluk da olsa iş bakıyor. İşte kırk beş yaşındasın çalıştırmıyoruz veya uzman asker emeklisisin seni kabul edemeyiz. Bir de böyle diyorlar. Olmaz. Yavşaklık bu. Böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Tabii ki ben böyle dedim diye ertesi gün düşüncenize vazgeçecek değilsiniz ama biz buradan düşüncemizi söyleyelim. Yaptığınız yavşaklık. Aslında tecrübeye gerek yok. Onu demek istiyorum. Hani lafı uzatmaya gerek yok. Biraz selam kelam, birazcık sitem, birazcık böyle boş vakitte sizlerle böyle konuşmak istedim. İşte yazıyor, bellboy olacağım, İngilizcem var ama A iki olur mu? İşte ben can kurtaranım, bir yıl kapalı salonda, e, havuzda çalıştım ama turizmde tecrübem yok. Ama işler Kafanıza takmayın, gelin çalışın. Tecrübe var mı? Var. Can kurtaranım, on numara can kurtaranım falan filan. Bayağı on numara işte İngilizcem var. Konuşursun zaten seni yani bellboy'dur, resepsiyondur. Buralara kabul edeceklerse seninle illaki bir mülakat yapıyorlar. Yani İngilizcem var amına koyayım deyip C V'ye yazmak gibi olmuyor. E, tabii orada tecrübe gerekiyor. Yani dil tecrübesi gerekiyor. E, bunların dışında tecrüben var mı falan filan onları aldırmayın. Çekin gidin. İşte bizim memleketimiz Avrupa ülkesi değil, Orta Doğu ülkesi, her zaman söylüyorum. Yani değerlendirme yaparken ya biz Orta Doğu ülkesiyiz. Demokrasi, insan hakları falan filan anlatabildim mi? Avrupa'da böyle şeyler var ya. Kendileri yavşaklar halklarını ezerler. İpnelik, puşluklar tavan yapmış. Lezbiyenlik, dönmelik serbest. Ondan sonra vatandaş bir gösteri yapsa yaka paça içeri atarlar. Sana bana gelin insan hakları falan derler. Ondan sonra ama bu, buna benzer çözümlerde hiçbir zaman sayfa açmazlar. Biz de sürekli Avrupa'yız, insan hakları, demokrasi. Biz Avrupalı değiliz. Bizler Orta Doğu ülkesiyiz. Demokrasi falan değil. Bizdeki e, çalışma sistemi liyakat üzerine değil, tecrübe üzerine. Adam doktora yapmış, işte zannediyor ki ben otelde yönetici olacağım. Olamazsın. <laughs> Sen doktora yapman hiç. İşte ben diyor İstanbul'da diyor bilmem ne şirketinde çalıştım. O Avrupa için geçerli. Buraya geldiğin zaman sana tecrübeye bakarlar. Yani daha önce çalıştın mı, çalışmadın mı? İşte otel yönetebilir misin? Operasyon müdürü mesela, değil mi? Bu adamlar işte F M B'den gelir, operasyon müdürü, işte otel müdürleri. Buralarda tecrübe edine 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 hem yaş tecrübesi, hem iş tecrübesi, hem olgunluk, hem de kendini geliştirir, dilini geliştirir, kendini geliştirir derken bir çevre edinir falan falan falan, adım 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 adım. İşte ondan sonra adam ortaokul mezunudur mesela, operasyon müdürü ya da otelin müdürlerinin çoğu ne bileyim ortaokul lise mezunudur. Onun için tecrübe bir yerden başlamanız gerekiyor. Tecrübeniz yok diye sizi geri çevirebilirler. Bir yerden başlayın. Bar olur, barmen olur, garson olur. Eliniz neye yatkınsa stewardlık bile, en azından bulaşık yıkamayı bile bir sene deneyin. Bir sezon. Otelde yer edinirsiniz. Oradan işte bara, garson, işte kimliğiniz varsa güvenliğe geçersiniz. Böyle böyle adım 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 adım. Anlatabildim mi? O size böyle diyen beyinsizlere ziklemeyin. Bu kardeşiniz ziklemiyor. Yavaş amına koyayım ya. Babanın malı mı? Abi şimdi <clears throat> bak çarpacak kapıyı. Kendi malı olsa bu kadar süratli girmez. Ama otel malı ya da şirket malı olunca araçlar eşeğe biner gibi biniyorlar. Yazık, kulak abi.
Kendi parasıyla alsa mesela bak benden küçük çocuklar otel araçlarını veya işte içeride taşeronlar var. Onların araçlarını kullanıyor. Personel getirip götürüyorlar. Kendi parasıyla alsa gözü gibi bakar. Ama başkasının malı olunca basıyorlar. Olmaz. Otellerin içinde de böyle şeyler görüyoruz. Hani çenem düştü, konuşak biraz, muhabbet edek. onuncu dakika. Adam otel malzemesini işte yani böyle tuhaf tuhaf insanlar var otellerin içinde. Konu konuyu açıyor da. Atıyorum işte katçılar var. Odaları temizliyorlar. İşte bir sürü deterjan, temizlik malzemesi, moptur, çekpastır falan filan ellerinden geçiyor. Tuvalet kağıdı affedersin, peçete, meçete işte ona benzer deterjanlar, kimyasal şeyler. Adam dökmüş, saçılmış, boşa gitmiş, bakmıyor. Evinde olsa minnacık minnacık kullanır. Mesela turizm sektörü, turizm camiası koca bir dünya, koca bir dünya. Yani ben işsiz kaldım diyen yalan söyler. Gerçekten yani buraları bilen var, bilmeyen var. Ayrı tutuyorum ama hep doğudan, güneydoğudan arkadaşlarımız oldukça fazla. Orada e, işte köylüsünü çağırmış, e, akrabasını çağırmış. Hep böyle grup halinde geliyorlar. Daha da bilmeyenleri var. Hele bizim Karadeniz'dir, Edirne'dir, yok Çanakkale'dir, Marmara'dır, İç Anadolu bölgesi buralardan bilen çok az. Yok bile yani. Ya ben mesela Konyalı, Kayserili, ne bileyim bir Sivaslı, bir Edirneli kimseyle karşılaşmadım. Çok nadir böyle bir tane iki tane Rizeli falan arkadaşım var. Barmen. Yani insanlar daha keşfetmiş durumda değiller Antalya bölgesini. Keşfetseler, tabii benim de bu camiada ilk video çekenlerden değil, ilk video çeken benim. Hem güvenlik hem turizm sektörü. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan hem Facebook'tan oldukça fazla soru var, talep var, gelmek istiyorlar. Beğenen var, beğenmeyen var anlattıklarımı. Ama buraları keşfettikçe buraya gelen insanlar Türkiye'nin farklı bölgelerinden çoğalıyor. Dediğim gibi işsiz birçok arkadaşımız var. Burada çalışma şartları çok kolay. Lojman şartları var biliyorsunuz, her zaman anlatıyorum. Yemeğe, içmeye, internete, kira, elektrik, su vesaire gideriniz yok. Bekar bir arkadaşın bay bayan burada çalışması oldukça rahat. Ha bayanlar konusunda bayanlar konusunda <coughs> Türk hatunların çalışması tarafındayım. Tarafıyım. Türk hatunlarına <laughs> evlenmeyin ama bizden daha çalışkanlar Türk hatunları. İşte yeni yeni kızlar buraları keşfediyor, geliyorlar çalışmaya. Daha çok maalesef bar barmen. Yani şimdi düşman safını çoğaltmayalım. <clears throat> Olan bitenleri, sektörde çalışanlar. Nereye?
Tamam. Sektörde çalışanlar biliyorlar ne boklar döndüğünü ama yine de bayanlar gelsin çalışsın. Ee, ama tabii bazı riskleri de bayan arkadaşlar göze almanız gerekiyor. Tabii herkesin kötü yola düşüyor diye bir kural yok. Size kalmış bir şey. Çevrenize kalmış bir şey. Ama bu turizm sektöründeki kendi meslektaşlarınızın içindeki meslektaşı, şef meslektaşınız, yani kendi departmanınızın şefinden, müdüründen kendinizi koruyun, sakının. Yani şefler, müdürler birazcık bayanları maalesef taciz edebilir. Yani biraz hoş hatunsa, güzel hatunsa bu her departmanda var. Ne yazık ki. Dedim ya işte biz Avrupa ülkesi değiliz. Bu konularda da Orta, Orta Doğu ülkesiyiz. Ana karı ilk defa hatun görmüş gibi ben alacağım, sen alacağım. Bunun kavgası çok olur. Araya sıkıştırayım bunu. Neyse fazla uzatmaya gerek yok. Burada iş çok. Gelmek isteyen arkadaşlar gelsinler. Bayramdan sonra tekrar güzel videolar gelecek. Bu Ramazan'ı, bayramı bu şekilde atlatalım. Birçok birikmiş sorular var. Yani çok soru geliyor. Sorulardan e, diyor ki işte yabancı dilim şöyle, yabancı dilim böyle, işte dilim yok garson. Abi bak başta söyleyeyim. Her şey bir tarafa. Dil yoksa bu zamanda para kazanamazsınız. Diliniz varsa para kazanırsınız. Can kurtaran, güvenlik, katçı ya da ne bileyim işte meydancı, steward. Bunlar sabit maaştır. on bin T L'ni alırsın, lojmana gidersin, mesain bitti mi kafayı vurar yatarsın. Kasım'ın onu on beşi dedi mi de Vın Turizm çıkışını verirler. Sabit maaş. Ayda atabileceğin rakam kenara belli. Ama böyle bellboydur, ön bürodur, ne bileyim katçılar da kısmen. Çünkü bozuk paraları tak tak masanın üzerinden üç euro beş euro <laughs> anlatırım sonra. Abi diyor benim arkadaşım var diyor ya da ben çalıştım biz hırsız mıyız diyor. Ben size hırsızsınız demedim ki. Adam katçı geliyor. Odaları temizlerken orada var bir muz. Orada var bir muz. Rusça konuştuğum için böyle özlem yüklem karışıyor. <laughs> Biliyorum da konuşuyorum amına koyayım. seksen yıldır bu sektörün içindeyim. Tecrübe akıyor. Geçen bir kız geldi buraya. Güvenlik olarak. Tuhaf bir kızdı. Neyse olmadı, geri gitti. İşte müdür abimiz dedi ki ya bunu al yemeğe götür, salağın teki bu dedi. Biraz böyle vır vır konuşan biri. Ya sıkıntılı böyle hijyen, temizlik falan böyle işte lojman niye öyle, yerler niye pis falan böyle tuhaf bir takıntısı var. Kimseyi kabul etmez. Yani salak derken özür dilerim. Tabii ki salak değil. Öyle sıkıntılı bir tip. Dedi ki ya siz tecrübeli birine benziyorsunuz falan filan dedi bana. Yemeğe gidiyorum. Böyle gözlüklü bir şey. Dedim ki benim adım Tecrübe dedim. Arkadaş yandan gülüyor. Gerçek mi ya diyor. <laughs> E böyle tuhaf isimler var da diyor. Hani Antalya'da diyor. Yok dedim benim adım falanca.
Tecrübe akıyor. İşte bak kat odaya girmiş temizlik yapıyor. Orada var bir muz, orada var bira yarım kalmış dikiyor, ne bileyim. Kablosuz kulaklık var, tık takıyor, çıkıyor. Yani doğal bir şeymiş gibi. Hani ben adına hırsızlık demiyorum ki abi. Sehpanın üzerine, masanın üzerine adam bozuk paraları koymuş. İşte değerli eşyasını almış, sahile gitmiş. Bozuk para nedir? bir euro, iki euro, işte birer ikişer bozuk para. Uzatmayayım la, başımız ağrıdı. Merhaba, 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 merhaba. iki euro, üç euro, beş euro. Öbür odadan üç euro, beş euro, iki euro. Ne yapar? on euro mesela. İki odada, bir odadan on euro alır. İkinci odadan da <laughs> bozuk para alıyorsun. beş euro atıyorum. yirmi euro ne yapar? Bugünkü kurla ne yapar la? iki yüz lira mı yapar? Vay aman ne yapayım. Dolayısıyla arkadaşlar adam bir günlük yevmiyesini bir günlük yevmiyesini iki katını çıkarabilir. Neyse. İyi çalışırsa <laughs> çıkarabilir. Bir şey demiyorum ben. Ama bunu yapan bazı arkadaşlarımız var. Allah affetsin. Ha işte bu olur. Daha çok böyle orta yaş üstü bayanlar hani oralarda çalışıyor. İşte resepsiyon, bellboy buralar on numara. Hem manita yapar hem dili varsa ki var. En az İngilizceniz, Rusçanızın olması lazım. Öyle İngilizce olmadan, Rusça olmadan yes'le no ile olmaz bu işler arkadaşlar. Ciddi İngilizce, Rusça, Almanca. Ya bizim otel, ya çoğunlukla Antalya Rus otel. Uzatmaya gerek yok. Başımız ağrıdı amına koyayım yeter. Rus otelde çalışacaksan Rusça bileceksin, İngilizce, Alman, Fransız, İtalyan otelinde çalışacaksın. Onların dilini bileceksin. Atlıyorsun bellboy'a, arkada valiz çanta, yanında hatun, eşek çocuk da arka tarafta. Ön tarafta da böyle bir bahşiş kutusu. Adam üç euro beş euro atıyor ya. Ya Ruslar az atar ama Avrupalılar ciddi böyle tık arıyor. Kağıt para atarlar. Veya valizini taşıdığın odasına ne yapıyor? Tak on euro yirmi euro. Adam on euro yirmi euro sana verirken abi çocuk ya ekmeğin peşinde emekçi arkadaş da buraya geldi yoruldu falan. O mantıkla bakmıyor. Sana acıyarak on euro veriyor. on euro senin on liran gibi. Ya on lira şimdi bulsan sevinir misin? Bildiğin on lira buna. Bir tane bisküvi on lira şimdi. Ama Türkiye'de yirmi katı amına koyayım. <laughs> Sen herkesten bir on euro alsan uzatmaya gerek yok. Uzatmayalım, başımız ağrıdı. Hani ben şimdi diyorum ki arkadaşlar işte en az yirmi otuz milyar maaşıyla beraber aylık kazancı var diyorum. Bu bellboyların, resepsiyonistlerin falan. Yo aman koyayım o kadar yoktur diyor. Kardeşim benim zaten on bin T L adamın maaşı, hatta on iki bin. He. Yani yirmi milyar zaten <laughs> bin euro yirmi milyar yapıyor. bin euro ne ki lan? Bellboy için. Neyse her şeyi anlatmayalım. Sonraki videolara merak edin, bekleyin. En az yirmi otuz milyar. Öyle. Uf, yoruldum ya. Çayım da bitti. Çay yapmam lazım. Sektör böyle arkadaşlar. Karman çorman oradan buradan anlatıyorum. Ama kafanızda bir şey canlandı. Bugün de fırsattan istifade hem selam kelam edelim hem de böyle bir araya sıkıştırayım dedim. Bayram öncesi fazla vaktimiz yok.
Tabii ki bayramınızı buradan tebrik ediyorum. İnşallah bayramdan sonra sektör yavaş yavaş hızlandığında güzel videolar gelecek. Ne gibi videolar gelecek abi falan filan. Böyle otellere gideceğiz, kaçak göçek, sivil tabii ki. Orada hatunlarla muhabbet edeceğiz, Ruslarla. Veya kendi çalıştığımız bölgede, mahallede, halk plajında gezeceğiz. Bakarız, bir şeyler olmaya, olacak. Mikrofonumuz var. Ondan sonra gimbal'ımız var ama gimbal'ı kullanamıyoruz. Gimbal. Gimbal. Öyle. Mustafa Sürek kardeşiniz sizleri, sizlere turizm sektörünü sevdirecek. Turizm sektörünü sevdirecek. Bundan yıllar sonra bugünkü videolarımızı izleyip vay amına koyayım ne günlerdi falan diyeceğiz. Tabii. Neyse sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, takip etmeyi, bildirim tuşunu açmayı, mahallede çoluğa çocuğa eşe dosta haber vermeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Antalya'dan selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.